Ulan amma uyumuşum be. Vay, Deniz olan erkencisin.
Hiç uyumadım ki.
Aa, senaryo ne oldu?
Bitti. Çok güzel oldu.
Ee, şey mi yazdın ya, o hırsız polisli mevzuyu mu yazdın?
Aa yok. Aslı ile aşkımızı yazdım.
Nasıl yani?
Dün gece bana yaptıklarını düşündüm.
Ne olacak birader, lafı mı olur ya? Ben ne yaptıysam seni sevdiğim için yaptım.
Seni değil mi oğlum, Aslı'yı düşündüm.
Ha, öyle desene be.
İşte ya sana akşam bir başladım. Sabaha kadar yazdım. Bitti ama ben de bittim tabii.
Vay be, aşk insana neler yaptırıyormuş be. Şşt, bana bak, kahvaltılıklar falan duruyor değil mi?
Duruyor duruyor, merak etme.
Ha, ben şimdi hemen bir şeyler yiyeceğim. Sonra kutuları falan yapıp hemen işe gideceğim birader.
Dün akşamdan beri soracağım soracağım. Unutuyorum hep. Sen nasıl aldın bu kutuları?
Kart lan.
Ne kartı?
Yalçın abi verdi bana kart. Ondan aldım ya.
Aa iyi.
Ya Deniz olan uykusuzluk sana hiç yaramamış vallahi. Mecnun gibi olmuşsun ya.
Oldum vallahi.
Hadi kalk kalk.
Ay. Efendim canım.
Ne yaptın? Bitirebildin mi?
Bitirdim hayatım, bitirdim. Çok güzel oldu. İnternet kafede bilgisayara geçirdim şimdi. Yalnız e, bastıramadım. Printerları bozukmuş. Ben de C D'ye kopyalattım. Eşyalarımı hazırlayıp okula gideceğim birazdan.
Ya sen iyi misin? Sesin bir acayip geliyor.
Ya işte bütün gece uyumadım ondandır.
Bekle beni istersen. Bugün birlikte gidelim okula. Sen iyi değilsin.
Ha, tamam olur.
Allah Allah. Ne oldu buna ya?
Aslı? Nereye gidiyorsun?
Ya Deniz...
Yeter artık. Ya bak, babam söylemedi ama çok bozuldu sana Aslı. Yani iş kuruyorlar, bir kere görmeye bile gelmiyorsun. Hadi onu yapmadın. Ya bir hayırlı olsun ne demiyorsun ama ya.
Ya tamam haklısın ama Deniz şu an çok zor durumda. Ona yardım etmem lazım. Gideyim geleyim. Söz tebrik de edeceğim. Hatta temizleyeceğim de. Vallahi. Hadi. Hadi görüşürüz.
Hey Allah'ım ya.
Aa, hayırlı uğurlu olsun kardeşim, çok güzel olmuş.
Birader bu ne hal ya? Ha? Bir uyu da kendine gel oğlum, öyle git okula.
Ben şimdi uyursam akşama kadar uyanamam. Bekle beraber çıkalım ha.
Yok yok birader. Ee, ben çok geç kaldım. Hemen çıkmam lazım ya.
İyi. Tamam o zaman hadi güle güle.
Hadi görüşürüz. <laughs>
Ben de üstümü değiştireyim.
Of. Ne yapacağım şimdi ben? Evde yine iplik de yok. Ah, Aylin halleder nasıl olsa. Ah, iyi günler. Aylin evde miydi acaba?
Kim arıyor?
Ah, Deniz ben, üst kat komşunuzum. Düğmem koptu da dikebilir mi diyecektim.
Aylin niye dikiyor senin düğmeni kardeşim?
Aa, öyle demeyin ama Aylin çok hamarat bir kızdır gerçekten. Benim çamaşırımı yıkadı, ütümü yaptı. Gerçi biraz <laughs> başa bela bir kızdır kendisi. Az kalsın sevgilimden ayrılıyordum onun yüzünden. <laughs>
O niye o?
Ama Aylin'in üzerinde benim gömleğimi görünce bizi şey yapmışız sandı. <laughs>
Ne yapmışsınız?
Ya hani kadınla erkek yalnız kaldığı zaman da anladınız siz şimdi, uzun uzun anlatmayayım ben onu.
Ha anladım. Bir saniye ben şimdi çağırıyorum Aylin'i.
Acele etmeyin, bekliyorum. Aa, sopa o niye?
Şimdi göstereceğim ben sana ne olduğunu.
Allah!
Gel lan buraya! Öldüreceğim lan seni, kaçma gel! Aç şu kapıyı! Benden kaçamazsın, aç kapıyı lan aç! Öldüreceğim seni! Çık ulan dışarı, öldüreceğim seni! Aç şu kapıyı, öldün oğlum sen öldün! Sen benim kız kardeşime nasıl dil uzatırsın lan? He? Yok düğmesini dikecekmiş, yok bilmem ne.
Abi bir yanlış anlaşılma var. Bir saniye.
Aç lan kapıyı! Aç lan kapıyı, aç! Ne yanlış anlaşılması? Ben sana göstereceğim yanlış.
Ulan Efe, ulan Efe, elin manyağıyla beni tek başıma bıraktın.
Aç lan! Aç kapıyı!
Göstereceğim ben sana.
Aç diyorum! Çık lan dışarı!
Hah.
Uyumadın değil mi?
Ne uyuması Aslı? Aylin'in abisi kapıya dayandı, öldürecekmiş beni.
Ne? Niye ya? Ne yaptın ki?
Anlatırım sonra, canımı kurtarmaya çalışıyorum şu anda. Neredesin sen?
E tamam, apartmanın önündeyim zaten. Balkon altına mı geleyim? Ya,
Heh, Aslı. Bunu hemen al, kırtasiyeye git, çıktısını kap, okula götür, sinema kulübüne, tamam mı?
ya olmaz, önce seni kurtarmam lazım.
Ya sen bunu yetiştir, Efe yar, o beni kurtarır. Kapıya omuz atıyor manyak. Sen beni seviyorsan söylediğimi yap Aslı, hadi al şunu.
Ya
Gittim ben.
tamam.
Abi çok affedersin ya. Pardon.
Efe, hemen eve dönmen lazım.
Ya kızım ne oldu ya Allah Allah, işim gücüm var benim. Ne? Tamam tamam. Tamam dur geliyorum.
Aç lan kapıyı! Aç şu kapıyı! Aç! Açsana lan kapıyı!
Ama siz böyle yaparsanız olmaz ki, nasıl konuşacağız biz?
Konuşmayacağız. Ben seni döveceğim. Hem de öyle bir döveceğim ki. Çık dışarı lan! Çık!
Açsana şunu.
Bir dur be Deniz oğlan bir dur.
Kimsin?
Ya oğlum benim, açsana kapıyı.
Yalnız mısın?
Yok, mahalleden arkadaşları topladım. Oğlum açsana kapıyı.
Yanında kimse yok değil mi?
Ya oğlum yok diyorum. Zaten olsa şimdiye yaşar mıydım? Ölmüştüm yani direkt.
Tamam bekle. Öldüm oğlum korkudan.
Ya ne korkuyorsun birader? Sen bu kadar korkarsan vallahi yapamazsın İstanbul'da. Tıpış tıpış dönersin Urla'ya yani.
Yok ya. Sen görseydin adam psikopat gibi nasıl bakıyordu gözlerine biliyor musun?
Ya isterse kral olsun oğlum, başını eğmeyeceksin. Dik.
Yaptım ulan sizi.
Ananı avradını.
Gelin lan buraya. Ulan dişlerinizi sökeceğim sizin. Gözlerinizi oyacağım.
A- ama abi ben bir şey yapmadım. Benim gözümü niye uyuyorsun?
Efe ittirsene şu kapıyı.
Vallahi.
Yaktım ulan sizi. Gözünüzü oyacağım sizin.
Abi ben bir...
Dişlerinizi sökeceğim ulan.